Üsküdar Güzeltepe Birlik Camii'nin yapımına bin dokuz yüz doksan bir yılında başladı. Ancak yirmi bir yıl boyunca cami tamamlanamadı ve ibadete açılamadı. Bu duruma el koyan esnaf ve mahalle sakinleri camiyi el birliğiyle tamamlayarak geçtiğimiz Ramazan ayında ibadete açılmasını sağladı. Ancak Üsküdar Belediyesi aldığı meclis kararıyla caminin işletmesini Alibeyköy merkezli İlim Yayma Cemiyeti'ne devretti.
Yapımı yılan hikayesine dönen ve yirmi ikinci yılında tamamlanabilen Üsküdar Güzeltepe Birlik Camisi'nde sular durulmuyor. Caminin tamamlanabilmesini sağlayan dernek yöneticileri Üsküdar Belediyesi'nin kararına tepkili. Ulusal Kanal dernek yöneticilerine Üsküdar'daki bir caminin neden Alibeyköy'deki bir cemiyete devredildiğini sordu.
Çünkü onların kendi ideolojilerine hizmet eden bir dernek. Kendi yandaşlarına hizmet eden, aldıkları yardımları da kendi yandaşlarına veren böyle bir konumdaki dernek.
Dernek Başkanı Mustafa Fettahoğlu caminin altında yer alan iş merkezine dikkat çekti. Zira sekiz bin metrekarelik iş yerlerinin kira gelirleri aylık elli bin liranın üzerinde. Cami inşaatı bitmeden dükkan olarak planlanan bölümlerse kısa sürede tamamlandı.
Bu caminin altına cemaatin yaptığı sekiz bin metrekarede ayrıca bir e, iş yerleri müştemilatı söz konusuydu. Bu insanların iştahını kabarttı.
Cami cemaati de devir işlemine tepkili.
Cami cemaatinin yaptırdığı cami veya kiralık yerlerini ona buna vermesinden ne hakkı oluyor belediyenin?
Burada sonuçta halkın malı olan caminin müştemilatlarını elinden alıp bir nevi başkasına tabiri caizse peşkeş çekmektir efendim.
Mahallelinin talebi çok basit.
Bu halkla beraber, bu cemaatle beraber, bu cemaat kale alınarak, bu cemaat dikkate alınarak bu işin yürütülmesidir efendim. Biz bunu